Bugün devletimizin kurucusu, istiklal mücadelemizin lideri Aziz Atatürk'ün ebediyete vasıl oluşunun 82. seneyi devriyesini saygı, özlem ve rahmetle yad ediyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk 57 yıllık ömrüne birçok başarıyı sığdırmış, bu süre zarfında sayısız ilklere imza atmış, şartlara göre değişmeyen ilke ve ülküleriyle Türk tarihine mühür vurmuştur. Her kararında, her icraatında, her adımında Türk milletine inanmış, hür ve bağımsız yaşamanın vazgeçilmezliğini rehber edinmiştir. Kendisini milletine adamış, bağımsızlık ve hürriyet yolunda karşısına çıkan bütün engelleri aşarak kısa hayatına sığdırdığı büyük başarılarla başka milletlere de örnek olmuştur. Türk milleti onun önderliğinde zora diklenmiş, esarete direnmiş, zulmün süngüsünü kanının alevinde eriterek bağımsızlığına kavuşmuştur. Milletimizi çağdaş medeniyetler seviyesine ulaştırmak için her alanda emsali görülmemiş bir mücadele veren Mustafa Kemal, en büyük eserim dediği cumhuriyetimizi kurmuştur. Asla unutulmamalıdır ki mazideki ihtişam ve gurur verici mücadele yöntemi, gelecekte ortaya çıkma ihtimali çok yüksek kuvvetli sorunların üstesinden gelmek için de ilham ve inanç kaynağı olacaktır. Bu yüzden 10 Kasım günleri matem günleri değil, Aziz Atatürk'ün fikir ve düşüncelerinin tekrar konuşulup dile getirildiği, bir kez daha paylaşılıp anlatıldığı bir gündür. Gazi Mustafa Kemal Atatürk inanmış bir Türk milliyetçisi, çağını kavramış bir inkılapçı, değişim dinamiklerinin yönünü iyi okumuş, bölgesel ve küresel gelişmeleri milli gerçeklere muvafık şekilde yorumlamış bir siyaset dehasıdır. Ona karşı yapılan saldırıların, atılan iftiraların, aslı astarı olmayan ithamların temelinde Türklüğün bekasına ve Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığına yönelik hazımsızlık olduğu ayan beyan belli, hatta belgelidir. Aziz Atatürk'ün yolundan sapanlar, terör örgütleriyle emel birliği içerisinde olanlar, demokrasi ve insan haklarını keyiflerine göre çarpıtıp tahrip edenler zamanı geldiğinde hesap verecekler, bedel ödeyeceklerdir. Herkes bilmelidir ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk Türkiye'dir. Türk vatanının istiklal ufkudur. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü vefatının 82. yıl dönümünde şükran ve minnetle anıyor. Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhu şad, mekanı cennet olsun.